Arkadaşlar e, Gameplay Gamers'e hoş geldiniz. Ben Kerem. E, bugün yanımda Furkan Furkan var.
Merhaba arkadaşlar.
Oyun füzesinden. E, bugün Happy Wheels oynayacağız. İkinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, şimdi devam etmiyoruz çünkü Happy Wheels kaydedilen bir oyun değil. E, şimdi bugün baba, bir baba oğul oynayacağız ilk önce. Baba oğulla başlıyoruz. Of, çocuğun amına koyduk. Çocuğu öldü. Çocuğu öldürdük. Baba çocuğu öldürdün. Baba arkadaşımı öldürdün. Sen de git. Ah, ben de gittim. Hadi görüşürüz. <laughs> Baba! Arkadaşım önden çekil. Babam hızlı gidiyor.
Oğlum çok kasıyor.
Yok, kasmıyor.
Çok oğlum çok kasıyor.
Hiç kasmıyor.
Hı hı hı.
Amca! Amca çık oradan. Amca televizyon fır, televizyon mu fırın mu? Amca! Ah, kafasını ezdim. Ka kafanı ezdim amca. Kam amca ben ön kaldırarak gidiyorum. Havalı babayım ben. Havalı baba. Ön kaldırarak giderim. Baba, havalı babayım ben.
Annem öldürmüş kütüphane getirin. Bilgisayar açalım.
Ee, arkadaşlar şimdi bir de pogocu adam oynayalım ya. Furkan gitti. Arkadaşlar Furkan nereye gitti? Annem evde bilgisayar açacakmış. Evde bilgisayar açacak Furkan. Furkan evde bilgisayar açacakmış. Arkadaşlar. Furkan evde bilgisayar açacakmış. Annem, annem bir şey istedi benden. Onu sor, onu cevaplıyorum arkadaşlar. Annem Furkan bize gelmişti. Ee, Allah. Ben bu kadar uzunluğu görmedim. Kanlı kan. Lan ne biçim olmuş. Arkadaşlar Nide Nige Ayaz Batur abinin içinde oynuyorum. Şuna yok. Baba oynuyorum. Baba. Ulan bu pogocu adammış la. Karakter değişikliği. Bence şunu bunu oynamayayım. Ay arkadaşlar küçülttüm. Büyük. Uçakla, uçakla adam oynuyorum. Çünkü arkadaşlar uçarak oraya gitmem lazım. Çünkü ama pogocu adam gücü dayanmıyor. Uçak öldü. Ama yarıyor ya.
Arkadaşlar bir dakika. Ah. Aa, kazandım, çok güzel. Çok iyi kazandık. Ee, sonra e, Pogo Pogo soru iki. Soru. Şimdi neden günü sorularını cevaplayacağız. Hangi Enes Batur'un konu? Evet. Enes abi kanalına abone olmayı size tavsiye ederim. Soru. Şansınızla. Ve şansınızla velet geberdi. Oha, velet geberdi. Ne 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 lan? Velet geberdi. Şimdi uçan araba videosunda kaç düşüş vardı? yedi. on. Aa dokuz, aynen dokuzdu. Ay. Velet. Neden Ege velet? Velet ve baba. Yani babayı alıyor. Babayı alalım şimdi. Baba olalım. Baba benim annem nerede? Al sana anne. Eğlenceli top. Bölüm. ikinci bölüm. Oynayalım bunu da. Sonra videoyu sonlandıralım. Velet geberdi. Velet her bölümde geberiyor. G T A beş odasında ne, neyse. Yunusları severim. Yunuslar, Yunuslar parti yapar. Onu söylüyordu çünkü Enes abi onun üç videosunu izlemiştim. O videosunu izlemedim. İzlemez olmayın. İzleyin yani. Hem o da yine Enes abi tan tanınmamak için. <laughs> Make. Çünkü bu bölümleri hep izledim. Maymun G T A beşte Pogo. Doğru. Ee, ben ben her soruyu bilirim. Ne oldu bölümü kaçıncı bölümde? Ben her bölümü izlemiştim. Her bölümü izledim. O yüzden her bölümü izledim.
Hayır, Happy Wheels değil, Kate Mine bu. Her bölümü izledim ve kazandım. Çok güzel. Velet nerede? Evet arkadaşlar, bizi için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, bu güzel bir video oldu arkadaşlar. Bizi için çok teşekkür ederim. Ee, like, aşağıdan like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ve sonraki videolarda görüş, görüşmek üzere. Hoşçakalın.